Balıkesirli öğretmen. Evet.
Kız Meslek Lisesi toplantı salonunda yapılan bilgilendirme amaçlı toplantıya Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şubesi'nden, Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'nden uzmanlarla psikiyatrist Sedat İrgil ve Balıkesir Barosu avukatlarından Gülten Şahin katıldı. Rehber öğretmenlere uzmanlar ergenlerin yaşadığı riskler konusunda bilgi verdi.
Günde 3. sayfa haberlerini açın, bu gözle bakın lütfen. Her gün göreceksiniz. Şiddeti artıran şey göz yummak. Sizler, bizler aman bana dokunmasın diye göz yumuyoruz. Buna gülüyoruz. Fakat bana dokunmayan yılan yok. Yılan odanın etrafında, etrafımıza dolaşıyorsa mutlaka bizi sokuyor. Kardeşim eşini dövüyorsa bir gün gelip beni dövüyor. Lütfen sistemdeki ve çevredeki şiddete göz yummayın. Sadece erkekler mi şiddet kullanıyor? Ne yazık ki testosteron agresif bir hormon. Erkeklerin şiddet kullanma oranı daha yüksek. Ama biri geçen hafta olmak üzere Balıkesir'de 3 erkek de korumaya alındı. Eşlerinden gördüğü şiddetle.
Yapılan toplantı ile ilgili olarak psikiyatrist Sedat İrgil, Rehberlik ve Araştırma Merkezi Bölüm Başkanı Şenol Yılmaz ve avukat Gülten Şahin, KRT Haber'e yapılan bilgilendirme toplantısını anlattı.
Ergenler ve ilköğretimdeki gençlerimizin riskleriyle ilgili bunu konuşuyoruz. Değişen bir toplum yapımız var. Liselerde artan şiddet ve davranış sorunlarıyla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bu aslında Türkiye'de ilk gibi bu kadar hani kurumlar arası işbirliği açısından. Bu konuda Balıkesir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çok ciddi bir hoşgörüsü ve RAM'ın çok ciddi bir gayreti oldu. Teşekkür ediyorum.
Bu programda yapmamızdaki amaç, en büyük amaçlardan bir tanesi okullarımıza görev yapan rehber öğretmenlerimizin yaşamış oldukları bu sorunları kaynağından, uzman kişilerden bilgilendirmek ve yaşanılan bu sorun hakkında tecrübeli, bilinçli bir şekilde yardım vermek istiyoruz. Bu amaçla Balıkesir Merkez ve Balıkesir Merkez'deki sorumluluğa bağlı, rehberlik araştırmamıza bağlı Dursun Bey, Bigadiç, İvrindi, Susurluk, Savaştepe'deki rehber öğretmenlerimizi buraya çağırdık ve bu eğitimimizi yapıyoruz. Ben her iki arkadaşıma da teşekkür ediyorum.
Bu önemli bir toplantı diye düşünüyorum. Çocuklarımızın birinci basamakta ilk müracaat ettikleri rehber öğretmenlerimizin yaşadıkları sorunlar, yasal düzenlemeler, yasal düzenlemedeki eksiklikler, neler yapabiliriz bunların tartışılması gerekiyordu. Bu anlamda teşekkür ediyorum ben RAM'a. Çok verimli olacağını düşünüyorum.